Seni gördüm. Aniden arkama dönüp. Yer kürenin nesneleri çektiği gibi ya da bir girdabın merkezine hızla çekilir gibi akıp sana çarptım. Sen gülümsedin. Sanki o öyküyü o an sonuna değin biliyordum. Hüzün olacaktı içinde. Bana gelemeyecektin. Oysa isteyecektin. Sana açamayacaktım kollarımı. Kokunu hissedecek ama koklayamayacaktım. Hiç benim olamayacaktın, hiç. Korktum bu hüzünlü öyküden, kendimi sildim girdaptan ve yer çekiminden. Sonra bir gün merhaba dedin aniden. Islak ellerimiz buluştu gözlerimizin ardından. Seni tanımaya başladım. Öyle kırılgan, öyle yalın, öyle benim olacak gibiydin ki içim titredi, derinlerimde depremler, volkanlarım taştı. Kocaman bir akış, kocaman. Sözcüklerini sözcüklere ekledikçe seni yıllardır bildiğimi anladım. Anlatıyor, soruyor, bakıyordun. Bakman öyle güzeldi ki. Ah, o girdap yine dönüyordu. Silemiyordum kendimi bu kez. Sesin yıllardır beklediğim yumuşaklıktı. Kırılganlığın gözlerimdi. Sen bakıyordun oradan Akdeniz'in dalgaları gibi. Akdeniz'i çok sevdiğini söyleyerek. Dalgaların arasına gizlenmiş bir söz gelip çarptı bana. Patladı. Zerre zerre ayrıldım. Benim olamayacaktın, anladım. Sen yine anlatıyordun. Ben duyuyordum ama bir camın ardındaydın artık. Sana dokunamıyordum, dokunamazdım.
Ah, keşke bana böyle çok benzemeseydin. Dönüp sana çarpmasaydım. Günler, günler geçiyor, veremiyorum aldığım armağanını. Girdaptın, yuttun. Yer çekimiydin, emdin, düştüm. Ama gene sana doğru, senin içine doğru.